Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için Pubg Mobile iki parmak jiroskoplu hassasiyet ayarlarının videosunu paylaşıyorum. Bu hassasiyet ayarlarının gerçekten ne işe yaradığını, nasıl ayarlanması gerektiğini, hangi ayarların hangi dürbünler için hangisi önemlidir diye görmek istiyorsanız videoyu sonuna kadar atlamadan izleyiniz. Onun dışında videoya geçmeden önce mutlaka kanala abone olursanız ve beğeni atarsanız bu videoya, aynı zamanda sorularınız varsa videonun altında yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Yine ben videonun açıklama kısmında jiroskopsuz hassasiyetleri de koyacağım. Oradan isteyen arkadaşlar jiroskopsuz hassasiyetleri de videonun açıklamasından alabilir. Jiroskoplu oynarken hassasiyet ayarlarınızı doğru bir şekilde ayarlamak çok önemlidir. Bu şekilde daha iyi bir kontrol sağlayabilir ve hassas nişan alma becerilerinizi geliştirebilirsiniz. Aynı şekilde iki parmak kontrolü kullanırken de hassasiyet ayarlarınızı doğru bir şekilde ayarlamalısınız. Hızlı hareketler ve tepkiler aynı şekilde çok önemli. Oyun içerisinde hızlı olmak, hızlı bir şekilde tepki vermek gerçekten çok önemlidir. Pubg Mobile'de jiroskoplu ve iki parmak hassasiyet ayarlarınızın nasıl olduğunu doğru bir şekilde yapabileceğinizi, ayarları nasıl değiştirebileceğinizi, hangi değerleri kullanmalısınız, gereğini ve nasıl olmalıdır, bunların kontrolünü nasıl sağlayacağım diyorsanız sonuna kadar ben videonun içerisine koymuşum. Videoyu izleyerek bunların aynısını siz de bakarak yapabileceksiniz. Bir sonraki adımda Pubg Mobile için jiroskoplu ve iki parmak hassasiyet ayarları nasıl yapılacağını, bu ayarları yapmak oyun becerilerinizi ve performansınızı önemli ölçüde artırabilir. Bu nedenle de bu videoyu izlemeye devam edin ve daha iyi bir oyuncu olmak için gereken adımları takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu izlemeye devam edin. Size iyi seyirler.